Herkese hayırlı işler, herkese kolay gelsin. Kırklareli Pınarhisar Kurudere Köyü. 150 ada 63 parsel 3250 metrekare dere kenarı şahane bir tarla. Arazimizin tarla yolu mevcut. Resmi gazostura yoluna mesafesi 120 metre. Kurudere köyüne 2200 metre mesafede, Pınarhisar'a 14,5 kilometre mesafede. Doğası, manzarası şahane. Yatırım yapmak istiyorsan işte fırsat. Kırklareli Pınarhisar Kurudere köyünde doğayla iç içe, manzarası şahane 3250 metrekare dere kenarı tarla kelepir fiyatına. Herkese hayırlı işler diliyorum. Herkese kolay gelsin. Drone görüntüleri videoya eklenecektir.